Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Meşale Oynarım var. Bugün sizinle e, Orta Çağ Savaşları oynuyoruz. Yanımda gene Salih var. E, bu arada Texture Pack kullanıyorum. Texture Pack'ten dolayı böyle görünüyor. Normalde böyle falan değil yani. Gel Salih. Ama oyunda bir tek mavi var. O zaman çok saçma olur. İkimiz maviye geçecek mi? Nasıl olacağım? No no. <laughs> Korktu çocuk. Kazma kötü duruyor ama. Kırmızı olalım. Kırmızı. Şimdi kırmızı mı olduk buraya geldik diye? Aa, çık lan. Dur lan. Durun lan. Mal mısınız oğlum ya? Hani kırmızıydım. Salih... Salih bak. Vurma. Geliyorum. Vurma. Vurma lan. Aa! E ben kırmızı mıyım şu an? Yeah, kırmızıyım. Kırmızıyım. İşte adam. Ha, o bizden mi?
Şu bir tane. Oo, ben öldürdüm. Oğlum bana ne? Bana ne Allah Allah. Puanımı isterim. Seni gelip döverim. Bana bırak, bana bırak, bana bırak. Ben öldüremedim. Hadi gidelim. Makro. Mehro. Enerji gelir yeniden içine. Geber lan. Ya oğlum. <laughs> Ne güzel ben kesecektim. Toplam toplanan kinaz iki bin dört yüz elli beş diyor. Kinaz iki yüz elli. G G Yama. G G Yama neyse artık. Yani. Hayır, bizden ölemiyorsun. Hayır. Impossible. Yes. İki vuruş. Tövbe ya. Bir şey derdim ama. Nokta nokta yu. Uçuyor lan adam. Oha, adam uçuyor lan. Ben geldim. Hoş geldim. Adamınızı keseyim. Keseyim. Lan. Lan. Salih yardım et. Adamları öldür, öldürüyorum diye görünüyor. Kinas gelmiyor. Ne biçim bir oyun bu? Ve ben şu an baskın basanındır yapıyorum. Baskın basanındır. Bastın bastın. Basamadın. Aa! Aa! Güvenemiyorum. Bu da çıkabilir. Bu da olabilir.
Oha, ikiye bir dalma yok lan. Tövbe. Salih. Bir kere de gel. Yanımda dur. Bana yardım et. Benimle beraber adamları kes. Tamam mı? Ya oğlum. Ne kadar gıcıksınız. Ne kadar. Amma da gıcık çıktınız siz ya. Amma da gıcık. Ben ağaç keseceğim. beş, dört, üç, iki, bir. Bir odun. Aa, iki odun, iki taşım var. Hiçbir işe yaramaz. Ya. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an oyun oynarken benim arka ekranım parlıyor, gözüm oraya kaçıyor, oyunda hiçbir şey göremiyorum.
Ben beş dakika, sen beş dakika sonra.
Ya oha! Yağı çektim, adama vuramadım. Hadi lan. Oğlum! Hayret bir şey ya. Adama sekiz kere vuruyorum. Bana hiçbir şey yok. Oha, bunda kinas da veriyor lan. Oo, satınca kinas da veriyor. Daha yeni öğrendim. Galetine. Salih, sen niye onlardan oldun? Ve internetin hiç çekmiyor biliyor musun?
Ömer. Bir liran var mı?
Bir dakika. Salih çıktı, ben de çıkıyorum arkadaşlar. İyi oyunlar, iyi seyirler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.